Müzakerelerin devam ettiği sırada Rus ordusunun kumandanı İmam Şamil Hazretleri ile görüşmek üzere bir haberci yolluyor ve Şeyh Şamil ile görüşmek istediğini söylüyor. Ancak İmam Şamil Hazretleri o düşmanla görüşmek pek istemiyor. Bunun üzerine gerek düşmanlar gerekse İmam Şamil Hazretleri'nin etrafında bulunan kişiler Şeyh Şamil Hazretleri'nin korktuğunu düşünüyorlar. Hani korktuğu için can öldürülme tehlikesinden dolayı düşmanla görüşmek istemediğini zannediyorlar. Şeyh Şamil korkaklık ithamını duyduğu anda çok sinirleniyor ve yanında bulunan kişilere şöyle bir emir veriyor. Ahulgoh kasabasında bulunan kadınların da kılıç kuşanmalarını ve erkekler gibi sarık sarmalarını istiyor. Bu, bu vesileyle e, düşman o e, kadınları asker zannedecek ve psikolojik olarak e, çöküntü yaşayacak. E, etrafındaki mücahitler söyledikleri İmam Şamil Hazretleri'nin verdiği emir doğrultusunda kadınların e, başlarına sarık sarıyorlar. Sarık sarmalarını emrediyorlar. Kadınlar başlarına sarık sarıp bellerine kılıç kuşanarak e, mevzilere çıkıyorlar. Bunun üzerine e, düşman ordusunun kumandanı e, bunları görünce e, asker zannediyor ve korkuyor. Yani e, Şeyh Şamil Hazretleri'nin e, emri altında çok sayıda asker olduğunu zannediyor. Oysa ki Ahulgoh kasabasında ancak iki yüz üç yüz tane e, asker ya var ya yok. Ki onlar da çoğu yaralı. E, bu vesileyle düşmana psikolojik bir üstünlük sağlanmış olunuyor ve Şeyh Şamil Hazretleri düşmana e, karşı bir güç gösterisinde bulunuyor. Hani kendisine korkaklık ithamında bulunmuştu ya, buna karşılık bir e, güç gösterisinde bulunarak korkmadığını göstermeye çalışıyor. İmam Şamil Hazretleri bunu da yeterli görmüyor ve e, Rus karargahına gidiyor. Rus ordugahının içine giriyor ve düşman generalinin bulunduğu çadıra giriyor görüşmek üzere yanındakilerle birlikte. Bu vesileyle kendisine yöneltilen korkaklık ithamına çok sert bir tepki vermiş oluyor bu vesileyle. Cesaretle bir cevap vermiş oluyor. Düşman çadırına girdiği zaman Rus generali ona sahte bir sevgi gösterisinde bulunuyor. Onu antlaşmaya ikna edebilmek için.
Ancak e, Şeyh Şamil Hazretleri onun e, bu e, saygısını, saygısının ikiyüzlülükten ibaret olduğunun şuurunda olduğu için ona hiç yüz vermiyor. E, görüşme esnasında o kafir generali e, iki yüzlülük sanatını dibine kadar kullanıyor. E, sırtında bulunan pahalı kürkü çıkarıyor ve yere seriyor. Şeyh Şamil Hazretleri'nin üzerine oturmasını, üzerine oturması için yani böyle bir e, saygı ve sevgi gösterisinde bulunuyor. Lakin e, Şeyh Şamil Hazretleri bu iki yüzlü herifin bu e, yalakalıklarına hiç tenezzül etmiyor. O serdiği kürke değil de gidip kuru toprağın olduğu yere oturuyor. Ee, bunun üzerine o düşman generali Şeyh Şamil Hazretleri'nin bu sert e, muamelesi karşısında çok bozuluyor ama e, bir cevap veremiyor korktuğu için.